Merhaba, ben Tayfun. Bugün size kadınları aşık eden bir soru tekniği öğreteceğim. Bu soru hipnotik bir sorudur. Ve etkilidir, denenmiştir. Herkes de işler mi? Burası tartışmalı olmakla beraber bu biraz sizin marifetinize bağlıdır. Ee, hemen geçelim videoya. Şöyle tanıdığınız biri olmalı karşıdaki. Ona şu soruyu sorun. Bir erkekte sizi en çok cezbeden özellikler nelerdir diye sorun. Karşınızdaki kişi, o hanımefendi, e, zihninde bir takım imgeler oluşturacaktır ve bu imgeleri oluştururken karşısında siz varsınız. Yani zihninde hayal kuracak. E, bu özellikleri sıralarken bir takım duygular yaşayacaktır. Karşısında da siz varsınız. Tekrar üzerine basarak söylüyorum. <clears throat> Bunun ardından karşı taraf size dedi ki mesela ben maço erkek seviyorum dedi. Ona şöyle sorun. Aynı cümleleri tekrar edeceksiniz ona. Maço erkek. Anahtar kelimemiz bu. Maço erkek derken neyi kastediyorsunuz? Biraz daha açıklar mısınız diye sorun. Veya dedi ki duygusal erkek seviyorum. Duygusal olacak, dürüst olacak vesaire. Bu kelimeleri sorgulayın tek tek. Bunu sorguladıkça siz onu dinleyin, onun cevaplarını dinleyin. Kadınlar dinlenmeyi severler. Onu dinledikçe ve siz de karşısında bulundukça şuur altında sizinle o cazip bulduğu erkek tipi arasında bilinçsiz bir bağ kuracaktır. Bu yolla yavaş yavaş size aşık olabilir. Bu mümkündür. Hipnotik dil kalıbıdır bu soru. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.